Kemal mahalleye neden bu kadar sık geliyor? Neler oluyor? Hayatında bilmediğim ne varsa öğreneceğim. Bir bir anlatacaksın. Berat, konuşsana.
Ya aslında şey var.
Evet, ne var? Bak Berat, doğruyu söyle. Kemal benden ne saklıyor? Burada neler karıştırıyor?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey karıştırdığı da yok. Sen kendi kendine kuruntu yapmışsın yenge.
Beni bu hale sevgili arkadaşın getirdi.
Kemal'in senden bir şey gizlediği yok. Sen bir rahatla, gel bir çayımızı iç.
Ya ne çayı ya? Bak Berat, bir şey biliyor da söylemiyorsan.
Ya vallahi bilmiyorum.
Peki. Ama varsa da eninde sonunda çıkar kokusu. Ben nasılsa öğrenirim. İşte o zaman da.
Ya yengecim sen baya baya kafanda kurmuşsun yani ha. Ya bak Kemal buradaydı, benim yanımdaydı. Bir işi çıktı, Pursaklara gitti.
Pursaklar mı? Orası neresi?
Ya havaalanı yolunda bir yer. Böyle arabayla ilgili bir iş için.
Peki. Sen öyle diyorsan.
Ya vallahi sen gelmeden hemen önce çıktı. Yani biraz erken gelseniz belki de denk gelecektiniz.
İnci kolye mi? Neden takmamı istiyorsun ki şimdi?
Kuzum bak bu elbise iyi. Ay bendeki de laf. Elbise güzel, kız güzel. Ha?
Gitmeyeceğim Nazire abla. Boşuna gösterme bana onları.
Allah Allah, ne demek gitmeyeceğim? Oğlan senin için akşam yemeği ayarlamış. Bak akşam yemeği çok önemli bir şey. Bir şey söyleyecek. Feride acaba ne söyleyecek ha?
Bilmem.
Hah, burada mıydınız? Nazire ben çıkıyorum, Osman'a gidiyorum.
Tamam Zühre ablam.
Feride, Eylül'le ilgilenin olur mu kızım?
Tamam.
İlgileniriz ablam. Bak Zühre ablaya sorayım, o da gitmeyecek.
Nereye?
Senin oğlan yemeği çıkarmak istemiş, çıkmıyor seninki.
Aa, niye gitmiyorsun kızım?
Ne bileyim, şimdi uygun olmaz. Eylül Hanım da burada.
Ben sana dikkatli ol derken bunu mu dedim?
Ben kimseyi zor durumda bırakmak istemiyorum Zühre anne. Hem haklıydın, Osman amcaya beni görseydi.
Feride, adamı söylediğine söyleyeceğine pişman etme. Ben sadece evin içinde daha dikkatli olun dedim. Hepsi bu. Hadi bakalım, Cüneyt çok kırılır yoksa. Dışarıda tabii ki görüşeceksiniz. Hadi.
Heh, aklın yolu bir. Al. Efendim?
Yıldız Hanım'a yardım ediyorum. Sevgi ben. Buyurun Sultan Hanım. Yıldız Hanım biraz rahatsız da uyuyordu. Ben iletirim aradığınızı. Size de.
Kimmiş?
Sultan Hanım, kayınvalidenmiş.
Ya keşke rahatsız demeseydin.
Uyuyordun ya, ben kıyamadım. Bilemedim, kusura bakma.
Ha yok, sen kusura bakma, nereden bileceksin? Ya Sultan anne abartırdı her şeyi. Onun için gerildim biraz ben.
Bu çocuk meselesini de abartan o değil mi?
Hı.
Biliyor musun, benim de çocuğum olmadı evlendikten sonra tam 3 sene. Aynı seninki gibi. Benim kayınvalidem de o kadar üstüme geldi ki. Sevmezdi bir de beni hiç. Üstüme kuma getirmelere mi kalkmadı?
Ya gerçekten mi?
Ya ne çektiğimi bir ben bilirim. Bir gün eve geldim. Baş köşeye bir kız oturmuş. Kayınvalidem dedi ki bundan sonra beraber yaşayacaksınız.
Kocan ne yaptı?
Kocam o severdi beni. Aynı gece tuttu elimden, evi terk ettik. Ankara'ya taşındık işte.
İyi. Kocan iyi adammış. Annesine uymamış.
İyiydi. Sağ olsun. Demem o ki evlilik iki kişi arasında bir şeydir. Üçüncüye düşeni de sen benden daha iyi bilirsin.
İlahi Sevgi abla.
Kader, kızım bir bakayım ben şuna. İnşallah seninkiler de arayacak böyle bir gün. Kader, ne yaptın kızım?
Yengeciğim gel, inat etme, ben bırakayım seni eve kadar. Boşuna bekleme burada.
Ne münasebet ya? Ben kendim giderim.
Ya iyi de Kemal'in işi uzun sürebilir. Sen boşu boşuna bekleme diye diyorum.
Ne işiymiş bu? Sen bir anlat bana bakayım. Bir araba dedin, bir şey dedin.
Ya bildiğin iş işte ya. Çocuk bana yardım ediyor sağ olsun.
Yardım edilecek bir iş olsa bari.
Ya normalde bu kadar uzun sürmez de başka bir işi daha varmış. Ödemesi mi ne?
İyi. Arayalım o zaman. Soralım bakalım ne ödeyecekmiş.
Açmayacak mısın?
Yok. Duraktan arıyorlar. İşle ilgili bir şey duyamayacağım bugün artık. En iyisi tamamen kapatmak.
İnanamıyorum ya, telefonunu kapattı.
Şarjı bitmiştir belki.
Tabii tabii. Oturup beklerim ben de o zaman. Bir ödeme ne kadar uzun sürebilir ki, değil mi?
Aç değil misin?
Yo açım. Yiyorum işte.
O zaman bugün senin kibarlığın tuttu.
Nasıl yani?
Geçen sefer benimle dalga geçmiştin çatalla yiyorum diye. E şimdiki haline bak.
Yüzünde bir şey kalmış.
Anne?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen burada bekle, ben hemen geliyorum.
Hoş geldiniz. Sevgi abla kızın mı?
Kızım Kader, Yıldız ablan.
Merhaba.
Merhaba.
Kapıda dikilmeyin. Buyurun içeri. Benim ocakta yemeğim var. Bakıp geliyorum.
Teşekkür ederim.
Dokunma bir şeye, ben hemen geliyorum.
Yoksa Osman Bey de mi öğrendi benim hırsızlık işini?
Gerçekten salaksın sen. Bir daha lafın bitmeden konuşma. Konu Feride. Osman istediğimiz kıvama geldi. Feride ile aranda bir şey olup olmadığına dair sorguya çekecek seni. Üstü kapalı konuş. Aramızda bir şey var deme. Yok da deme. Aklını karıştır. Net olma.
Tamam.
Ha, tamam mı? Tamam. Dön bakayım anne, dön. Hay maşallah, sen ne güzel oldun. Çok güzelsin.
Yok, bu da olmadı. Ya zaten 2-3 tane elbisem var Nazire abla. En güzelini de doğum günümde giydim.
Feride, o kadar güzelsin ki çuval giysen bile yakışır be annem. Yine dünyalar güzeli olursun.
Pardon, rahatsız etmiyorum değil mi?
Olur mu öyle şey, buyurun.
Havlu aradım ama.
Ha tamam, ben şimdi veririm.
Bence bu üstündeki renk olmamış sana. Daha canlı bir şeyler giyin. Mesela kırmızı. Saçlarının teninin rengini ortaya çıkarır.
Benim kırmızı elbisem yok ki.
Tamam, biz de başka renk buluruz o zaman.
Orada pek öyle şeyler yok.
Bakalım. Bak sana ne diyeceğim. Ben de sana uygun bir şeyler var. Gidip alalım, ne dersin?
Bilmem ki.
Hadi. Zaten evde eşyalarımı unuttum ben de. Yalnız gitmeye korkuyorum. Hem beni de yalnız bırakmamış olursun ha.
Peki o zaman.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi.
Gel inat etme yengecim. Tamam tamam sustum. Hadi be oğlum aç şu telefonu. Yok canım olmaz öyle şey.
Hala açmadı değil mi?
Yo ben onu aramadım ki.
Ha, eminim öyledir.
Of, çok mu yedik biz ya?
Ya Kemal daha tatlı yiyeceğiz.
Hadi canım. E sen yemezsin ki. Daha balığını bitirmedin.
Vallahi öyle bir yerim ki. Hem oyun bozanlık yok, sen de yiyeceksin. Hem merak etme, bugün bendensin.
Sen bir yavaş ol artık istersen.
Allah Allah, nedenmiş o?
Peki tamam, sinirlenme. Yeriz ama yürüyüşümüz uzar, haberin olsun.
Ne yürüyüşü?
E bu kadar şeyi yedikten sonra oturacak değiliz. Biraz yürüyüş iyi gelir diye düşündüm.
Kemal, çok iyi düşünmüşsün. Oh be, daha rahat yiyebileceğim artık.
Ben de. Şefim. Biz tatlı alacaktık da.
Kader. Kader al.
Sağ ol anne.
Hadi hemen dershaneye. Görüşürüz akşama. Dokunma dokunma bırak.
Anne çok güzel ya bu.
Onlar kırılırsa bir ay bedava çalışsam ödeyemem biliyor musun? Hadi.
Üf, sen de abartıyorsun ha.
Yürü hadi.
Tamam anne anladım, gidiyorum.
Bayağı zenginlermiş ya. Kadın kesin çalışmıyordur. Kocası neciymiş? Doktor falan mı?
Neciyse neci, sana ne? Yürü hadi. Hoş geldiniz Ferman Bey.
Hoş bulduk.
Kızım Kader bir emanet almaya gelmişti. Gidiyor şimdi.
Yıldız nerede?
Mutfakta. Güle güle kızım.
Bu adam ve o kadın hiç olmamış.
Kader saçmalama. Yürü hadi.
Üf, tamam.
Hala ürperiyorum olanları hatırladıkça.
Çok haklısınız. Ben başıma böyle bir şeyin geldiğini düşünemiyorum bile.
İyi ki geldin benimle. Bu evde başka birinin olduğunu bilmek, eşyalarıma dokunduğunu bilmek iğrenç bir duygu.
Neyse ki size bir şey olmadı.
Kendimi korumayı bilmeyen biri olsaydım daha kötü olabilirdi. Üstüme çullandı pislik. Uf, hatırlamak istemiyorum. Gel bakalım içeride neler bulabileceğiz.
Delikanlı, niyetin neyse açık seçik söyle, biz de ona göre hareket edelim, değil mi?
Estağfurullah efendim. Biz Feride ile arkadaşız sadece, biliyorsunuz.
Çekinme delikanlı. Biz de genç olduk. Halden anlarız. Askerliğini yapmışsın. İşin de var. Yaşın da gelmiş.
Yani durumum ne kadar uygun olursa olsun Feride başka. O sizin kızınız sayılır. Biz kimiz ki sonuçta?
Sen kızla gönlün var mı onu söyle.
Yani gönlüm olsa ne, olmasa ne Osman Bey. Evlilik iki kişinin alacağı bir karar. Hem biz Feride'ye az geliriz.
Yani senin gönlün var da Feride mi razı değil?
Benim de gönlüm yok. Biz arkadaşız, dostuz.
Hah. İşte sana bahsettiğim elbise.
Çok güzelmiş. Ama bunu bana vermeyin. Ben korkarım. Çok pahalı bir elbiseye benziyor. Ya başına bir şey gelirse?
Saçmalama. Ne olabilir ki? En kötü kuru temizlemeye veririz. Al hadi dene şunu. Ben de içeriden alacaklarımı toplayayım.
Hoş geldiniz Zühre Hanım.
Hoş bulduk. Osman Bey odasında mı?
Evet, odasındalar.
Oo, Zühre Hatun. Hangi rüzgar attı böyle?
Sabah baban keyifsizdi de onu merak ettim.
Babam içeride. Anne. Ben Feride ile yemeğe çıkacağım. Gecikebilirim. Babamı idare edersin.
Oğlum bak. Akşam sofraya görün olur mu? Sonra huysuzlanıyor. Mehmet Kemal'in durumu da ortada.
Şu anda ne Kemal ne de başka biri umurumda bile değil. Anne Feride ile baş başa kalmam lazım. Gecikebilirim. İzin istemiyorum, haber veriyorum. Babam Feride'ye bir şey söylerse kıyamet kopar, haberin olsun.
Peki tamam. Sen merak etme.
Çok sağ ol anne. Asıl sen merak etme. Çok az kaldı. Bütün bu sıkıntılar gidecek.
Kolay gelsin Osman Bey.
Hoş geldin Zühre. Buyur otur. Sen de konuştuklarımızı düşün, sonra devam ederiz.
Emredersiniz Osman Bey.
Ne işi var bunun burada? Niye gelmiş?
Elemanım değil mi? Konuştuk işte bir şeyler.
Hayır canım yani inşallah Feride ile ilgili bir şeyler söylemedin.
Niye söylemeyecekmişim?
Osman Bey, ben Feride ile konuştum. Yani biraz ağzını aradım.
İş senin bildiğin gibi değil. Ortada aşk meşk yok. Hem Selim'in uzun zamandır sevdiği biri varmış.
Sen onu benim külahıma anlat. Oğlanın içi gidiyor Feride diye. Tepki göstereceğimizden korkuyor da o yüzden bir şey diyemiyor. Ama ben anladım. Bunlar işi çoktan pişirmiş.
Yanlış yapıyorsun Osman Bey. Durduk yere can yakacaksın. Biliyor musun? Feride böyle düşündüğünü öğrense çok üzülür.
Sen bu işi usulünce halledemezsen ben hallederim. Hem fena bir şey mi? Mürüvvetini göreceğiz işte. En çok seni sevinmen gerek. Ne de olsam manevi kızım.
İçeride elbise deniyor besleme. Benim eskilerimle çıkacak sevgilisinin karşısına. Neyse Tunç, kapatıyorum. Gelir şimdi. Bay bay.
Eylül Hanım.
Aa, niye giyinmedin? Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel oldu da biraz abartılı oldu sanki.
Bak, sana erkekler hakkında bir sır vereyim. Sözde hep hanım hanımcık kadınları sevdiklerini söylerler. Ama çekici kadınlara asla karşı koyamazlar. Böyle masum, hanım hanımcık görünmen güzel tabii. Ama kadın olduğunu da asla unutturmaman lazım.
Öyle tabii ama ben pek beceremem. Gidelim mi artık?
Aa dur, daha kolye vereceğim. Elbiseyle çok güzel olacak.
Benim inci kolyem var.
İnci kolyeden daha güzel olacak ama.
Yok, ben inci kolyeyi takacağım. Cüneyt'in hediyesi.
Tamam. Ben içeriden eşyalarımı alıp geliyorum. Sonra çıkarız. Ara bakalım inci kolyeni. Aptal şey.
Alacağın olsun Kemal.
Yenge, bizim Pursaklar hattında çalışan bir Halit var. Ben az önce onunla konuştum telefonda da.
Ay şiştim Berat zaten. Allah aşkına uzatma. Evet, ne diyor?
Pursaklar'da görmüş Kemal'i. Yani sen bekleme anlayacaksın, git.
Öyle olsun. Ama bu işin içinde bir iş varsa...
Hakikaten nerede bunlar ya?
Nasıl ya? Hayır ya.
Aa, Berat hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben ablana baktım ama yok herhalde.
Ha, ablam gelmedi ya da. Evde değil yani. Aa, bekleyeceksen gir içeri.
Yok, girmeyeyim. Sevgi teyze falan da yok.
Neden, yanlış mı anlarlar? Ay saçmalama Berat, hadi gir.
İyi, gireyim o zaman.
Ya yok işte ya, yok. Nerede bu? Nazire abla, kolyemi gördün mü?
Hangi kolyeyi?
Cüneyt'in verdiği kolye, babaannesinin inci kolyesi. Ya bulamıyorum, kayıp.
Aman! Hadi, hadi beraber bakalım hadi.